Hepinize selam arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Karlarımla birlikte sizlerle ay ya da oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyun oynamak o kadar eğlenceli olacak. Geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu like atın. Arkadaşlar yeni bir şey aldım. Şuna baksana. Ve arkadaşlar yeni spoilerı PKXD'ye yeni bir spoilerı. Ama bir tek şey gelmedi arkadaşlar. Jenny ve Gossip Girl'ün kıyafeti gelmedi ama Updated ve Neo Squee geldi. Ay ana. Peti de mi veriyorlar acaba? Bakın bu böyle bir peti de veriyorlar. Bu kıyafeti aldığından 50 elmas bu. Ve bir de bu peti veriyor arkadaşlar. Bence alın, çok güzel. Ben alamayacağım. Oo, altın altındır bacım. Ve bunun erkekteki sadece kıyafeti güzel, yüzü de güzel değil. Animasyonu bir yüz. Bir de bu kızın güzelmiş.
Düşmanın düşmanı
Ve bu da bir peti arkadaşlar. Yine spoilerı gelmiş. Bakın bunu alın, gidiyor sonra. Ana! Ya çok güzel. Ya. Çok güzel. Çok güzel. Yılbaşıya özel. <laughs> Çok güzeller arkadaşlar. Ve bir de bu petleri veriyor ya.
Babam Hasan'da kaç seferdir kaybediyorum ya.
Ya kıyamam ya. Çok güzeller. Ve arkamdaki bu karlı enerji.
Ara şunu kafamla.
Buz Prenses o kadar güzel.
Meryem, bir de anne söyle babam yemek istiyor.
Çok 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 güzel.
Anne söyle babam yemek istiyor.
Ayakkabısı da çok değerli arkadaşlar. Siz alın. Erkeği de çok güzel. Ay çok en sevdiğim şeyler geliyor. Benim en sevdiğim şeyler geliyor. Ana! Gün batımın tilkisi gelmiş. Bu arada Pera ablayı desteklemeyi unutmayın arkadaşlar. Destekliyorum zaten. 50 elmas kazanamamışım. Çünkü unuttum. Para yatıracakken Pera'yı desteklemeyi unuttum ya. Çok güzel. Şimdi ben altın biriktireyim. Onları alacağım. Merak etme. Finish. Ya onlar çok güzel arkadaşlar. Kaç gün gidiyor? Kaç gün gidiyor? Gidiyor mu gitmiyor mu? Hala öyle kalıyor mu? Ben ona bakacağım.
Ben bakacağım. Bunlar gidiyor mu? Ha, gitmiyor. O zaman hala duruyor. Çünkü yılbaşı geliyor arkadaşlar. Hazır olun yılbaşıya. Tamam mı? Yılbaşıya hazır. Hadi bakalım. Ben hazırlanamıyorum çünkü eski hesabımda yılbaşı hazırlamıştım. O da gitti zaten. Neyse, yılbaşı geldiğinde o kıyafetleri alacağım. Bir daha yılbaşı, diğer yıl yanlış yere gittim. İyi arkadaşlar. Diğer yılbaşı gel. Ama ben buradan çıkacağım ki. Diğer yılbaşı geldiği an ben yılbaşı elbiselerimi hazırlayıp yılbaşısını bekleyeceğim. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Siz de alın yani gün batımı tikisini alın. Alın. Gün batımın tikisi geldi. Buraya gireceğim.
Düşmanı rezalete enlerimle karşı.
Bir dakika. Ya. Böyle girebiliyorum. Evet arkadaşlar, başlıyor. Artık kombinim böyle. Ya tip olsaydı. Benim kombinim artık böyle. Ben böyle çok sevdim yani, çok tatlı buldum. Yani tatlı buldum. Ya kasma bak, donarsa ağzına sıçarım telefon. Nasıl kasıyor ya? Böyle video çekmediğimde kasmıyor. Çık git. Çık git. Allah'ım ya Rabbi ya. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Ağlama be. Şuna buraya gidiyorum. İçme lan şunu.
Sanarsın içki içiyoruz, ne içiyoruz? Kola içiyoruz.
Biliyorum kola içtiğini. Ay bir dakika, şuraya giriyoruz. Evet arkadaş. Ama haksızlık ya. Diğer insanlar niye insan gibi yürüyor?
Baba 3'ü attım resmen.
Karsın, karsın.
Anne evde lahmacun var mı? Anne yarınki yemeğimiz ne?
Kaçıncı oluyorum? Dördüncü oluyorum arkadaşlar. Hemen dördüncü olduk.
Yarınki yemeğimiz nedir?
Para kazanmak için yapıyorum arkadaşlar.
Babam biliyor lahmacun.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Lahmacun söyleyeceğim Peter lahmacun.
Katla böyle.
Anam söylesin bence.
Ya niye reklam izletiyorum ya ben kendime. Plank Pick senin gibiyiz. Bu uygulamayı indirin, sizde gibi hayal yok. Yani gerçek hayattaki Plank Pick isteyenler böyle. Plank Pick manifest daha iyi lan. Çok. Bizim okuldakiler. Alisa. Bizimki manifest yerleri, bizimki akılda manifest yerleri açıyor. Selam. Benim yüzümü nasıl görsünler ya? Allah'ım yarabbim.
İkiye katlayınca böyle oluyormuş birader. Ödülümüzü de açalım. Hep bunu veriyor yani. Değil mi? Kaçıncıyım la ben? Dördüncü. Beni birinci. Ben birinci. Aa. Evet arkadaşlar, birinciyim. Ben bir şey almak istiyorum mağazada.
Ben oktay'dan çıkıyorum.
Bu kızın saçı çok güzel.
Yeter bakayım.
Eminim.
Yeter bana ver.
Niye ben boşuna alıyorum?
Baba ben başka oyun oynayacağım.
Almayacağım.
Benim atayım zaten ya. Belki başka oyunlar var mı?
SMR'i çok seviyorum. Ne alayım ki 18 elmasla ne alacağım şimdi ben bu mu alacağım? Gitar nasıl 25 oluyor? O zaman 25 yapayım. Ya çok güzel. Ya. Kuyruk mu sallıyor la bu? Of. Keşke dans da gelseydi ya. Dans çok seviyorum. Ya duyuyorum vuracağım şimdi. Daha çok güzel şeyler geliyor. Yılbaşı geliyor. Ben oyuna mı bakacağım yoksa haritaya mı bakacağım? Ya da şeye mi? Bugün mağazaya mı bakıyoruz yapacağım? Ne yapayım ki? Ah, at. At bizim eşek. At at. At vermiyor mu ya? Çok kötü durdum ya. Of gibi. Sadece kulaklık yakışıyor. Ve çanta. Başka bir şey yakışmıyor yani. Boynuz bana nasıl yakışsın birader? Ayakkabısı da mükemmel yani diyebiliriz. Bu yüzden bana yakışır. Evet. Buz prensesi diyebilirim. Bu çok güzel. Abi şaka gibi ya. Yılbaşındaki arkadaki. Ne oldu ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ödüm gitti. Ödüm. Yemin ederim ödüm gitti. Ne oldu ya? Ben anlamadım.
Sen bir sürü ödevin var ha.
İnşallah onu almamışım değil mi? Babam verip ağzımız. Almadım inşallah. Ah, almayacaktım ya. Bakacaktım sadece. Baba lütfen Allah rızası için. Oh. Sandım alayım. Niye böyle? Admin bak bakları zaten sana. Ödüm koptu bir anda ya. Biraz daha başını Kızın ayakkabısı ne bu? Bu da ateş ejderhası. Aradaki fark. Supi diyor biri. Ben de onu almak istiyorum açıkçası ya. Bu özel öğeyi almak istiyorum. Bak arkadaşlar bu geliyor. Bir de bu. Bu benim bokuma niye yetiyor? Neye yetiyor? He? Neye yetiyor? Kalemon. <laughs> Ne şimdi benim 15 elimi yet? Ben bir kutu açayım. Ne olacak arkadaşlar? Uzun zamandır kutu açmıyorum. İyi bari bir tane kutu açacağım ya. Açmasaydım. İyi bundan bir bok çıkmaz. Bu ne oğlum? Ben saç bekledim. En azından etek çıktı. Tek sevmiyorum kaç. Kaç elmasım gitmiş? Allah aşkına 3 elmas nedir ya? Al. Şunu bir yiyelim bir bakalım nasıl yakıştı. Bu eteğe bakıyorum. İyi. Aa sen almışsın. Aldım mı lan? Kim? Yok almamış. Takipçim geldi ne yapıyor? Ben de video çekiyorum ne yapıyor? İyi aferin. Video yeni yapıyorum.
İyi sen.
Seçime başla.
Evet, video oyunu. Hı hı. İyi. Şimdi ben arkadaşlar yani güncellemeye bakacakken şey yapıyorum.
Geliyor oğlum.
İki ayaklara gireyim mi? Ya binek değil. Ben binek anlarım. Hı. Hı, bilemedim. Binek olduğundan anlamam ki ben. Bu binek değil, o binek değil. Ben binek olduğundan anlamıyorum şu an.
Anne bak kalem.
Anlıyorum da.
Sen masaya gel, bana masada bas.
Binek değil abi. Ben anladım şu an. Binek anlamasından anlarım. Bu mesela binek. Bir kararım binek.
O zaman Fazla dedi ki bir sayfa sonra yaptım.
Ben anlarım binekleri. Çok anlarım.
Anne bak kalemim pek tatlı.
Yılbaşı evi.
Aa,
Yılbaşı evi.
Hani amcam beni ekleyecekti?
Bisikleti seviyorum. Ben de seviyorum.
Buldum baba. Attım ikiye.
Ben de. Elif'in evine geldim. İyi gibi ya like attık. Like attım.
Anne bak buraya güzel.
Yine girelim. Kasma be. Of of kasarsa ben ağlarım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evi harika.
Ben bu sefer 3 yaptım sonra tutacağım.
Çok güzel. Bu para mı yatırıyor? Ben yatırmışım bir kere.
Kazanırsam kazanırım. Kazanmazsam da kazanmam.
Çok güzel. Bayılıyorum.
Geceleri istemeden bu derde.
Ay, yıkı istiyorum. İsteme. Şaka yapıyorum tabii ki de ya. Koltuk bende de vardı. Arkadaşım mı?
Salih amel kul olsa da dünya kula dar olur.
Bu koltuk bende de vardı. Bu koltuk çok güzel biliyor musunuz?
Fatih Bir bildiğim var eder.
Ha, böyle oturuyor, harika. Lan. <laughs> Kardeşim duydu.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Kaleciler, pırlantacılar.
Oturuyor. Yürü git.
Ben de video çekeceğim, ben açık.
Yürü git. Yürü git.
Video kaç dakikalık?
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik.
Ya!
Daha fazla videoları istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Ya! Küstüm bana ne? Ya hayır sıkı ya.
Görüşürüz. Bye bye.